Hepinize merhabalar, ben Ceren Kurt. Bu benim ilk vlogum. Çok heyecanlıyım. Nefes nefese kaldım. Neden? Merdiven çıkmaktan. Evet, evde oturuyoruz. Çok güzel. Ama neden oturuyoruz? Malum Covid-19 salgını var. Evde oturuyoruz. Ne yapıyoruz? 3 haftadır, hatta 4-5 haftadır evde oturuyorum. Çok sıkıldım. Ama malum bu. Mesaj da geliyor orada. Evet. Malum evde oturuyoruz. Evde oturup ne yapıyoruz? Ceren tabii ki de vlog çekiyor. Neden? Çünkü hep hayalimdi bir vlogger olmak. Hem vlogger hem YouTuber. Böyle Enes Batur, işte Dila ablam, Cemre Solmaz, işte Kürşat, Berke, Asil falan. Hepsini onu benzemeyi çok istiyordum. Şarjım da bitiyor valla. Bir vlog çekeceğim dedim. Şarjımın bitmesi ilginç. Vlog şarjı çok yiyor galiba. Daha 20 idi. 15'e düşmüş. Evet, çok çirkin bir telefonum olabilir. Üzgünüm maalesef. iPhone 11'im yok. Yanımda bedava internetim var. O da olsun. Kameram var. Kapanmadı bu da bir türlü be. Kapatayım şunu bari. Kameram var. Odam var, televizyonum var, telefonum var, tabletim var, her şeyim var, bilgisayarım dahi var. Ailem de var, o da bana yeter. Evet, evde sıkılıyorum, biliyorum. Sizi anlayabiliyorum. Ben de çok sıkılıyorum. Evde sıkılıp ne yapabilirsiniz? Annenize yardım edebilirsiniz, ders çalışabilirsiniz. Ama ben çalışmadım, çalışamadım. Çünkü çok ödevlerim vardı. Bir de her gün sabah 11'de kalkıp dersi 11'de başlaması çok kötü. Çünkü milletinki 12'de başlar, bizimki 11'de başlıyor. Çok değişik. Sabahları körüne uyanıp kahvaltı hazırlıyorum. Annem, babam, babaannem oruç tutuyor. Sadece kardeşimle ben yemek yiyorum. Ondan sonra işte hayalim hep Cemre Solmaz gibi olmaktı. Çünkü Cemre Solmaz ilk başta çekemezdi. Ama artık çekiyor. Ne güzel kamerası var. Herkes abone oluyor. Onun fanları var. Benim fanım bile yok. Ama kuzenim yakında ünlü olacak. O ünlü olunca malum biz de ona fan yapmak düşer. Yani ben ona fan olacağım kuzenimin. Kimin derseniz Seyit Ali'nin, Seyit Ali Kurt diye geçiyor. Trabzon'da oturuyor. 2500 takipçisi var. 3000'e yaklaştı. Ama 300K olunca benim ona bir sürprizim var. Onun da bana bir sürpriz olacak. Neden? Neden? Çünkü o fan olunca malum bana da şey yapmak düşüyor işte. Ama çok sıkılıyorum ya. Kapanmadı.
Kameram bozuldu. Tamam, anladık. Kapatabilirsin kendini. Kapattım. Şimdi çantasını yerleştirelim. Evet. YouTuber olacağım. YouTuber eşliğinde öğretmen, doktor da düşünüyorum. Çünkü hep hayalim doktordu. Kaç senedir doktor doktor diye tutturuyordum. Öğretmenim bize bir şey yaptırdı geçen sene mi ne? Herkes istediği bir mesleği seçsin. Hoca da İngilizce hocası ama. Herkes istediği bir mesleği seçsin. O meslekle ilgili cümle kuracağız ama İngilizce. İşte herkes onun için malzeme getirdi. Bazı arkadaşlarım çiftçi oldu. Bazıları inek oldu. Kırdım galiba. Bazıları öğretmen oldu. Benim eşliğimde birkaç kişi doktor oldu. Bazıları polis falan oldu. Bir kişi futbolcu oldu. İki kişi fotoğrafçı oldu. İşte neyse, her zaman o cümleleri söylettirdi bizi. Ezberledik artık. Ben de o gün hastaneye gittim. Son bir derste o şeyi ezberledim. Düşünün, bir derste. 40 dakikada ezberledim. Neyse işte. Kendimi anlatmaya başladım. Adım Ceren, soyadım Kurt. 13 yaşındayım. Düzce'de okuyorum. Pakmaya Ortaokulu okulundayım. Arkadaşlarımı seviyorum. Arkadaşım var. Can yoldaşım olan kuzenlerim. Kuzenlerim derken benim yaşıtımda olan 2 tane, 2, 3, 4 kuzenim var. Bir tanesi Funda, o Trabzon'da. Bir tanesi Zeki, o da Funda'yla kardeş. O da Trabzon'da. Bir tanesi var Ayşegül, o da Çınarlı'da, yani Düzce'nin bir ilçesinde. Bir tanesi var alt katımda, o da şu an bağırıyorlar, neden bilmiyorum. Bana vuruyorlar galiba. Ben de onlara vuracağım. Vurdum. Bana ses ediyor, aşağı gel diyor. O da benim amcamın kızı. Onu da çok seviyorum, Ceyda. Seyit Ali'yi de seviyorum. O da benim kuzenim. O da Trabzon'da. Ama o benim kuzenim tam olarak geçmiyor. Çünkü o benim babamın kuzeni. Benim babamın kuzeni. Ben onun kuzeni değilim. Ya 8'e gidiyor. Ayşegül de 8'e gidiyor. Ama Ayşegül'ün bir nedeni var. Normalde Ayşegül 2007'li, ben de 2007'liyim. Ayşegül Mart doğumlu olduğu için ben de Nisanlıyım. Beni önceden 1. sınıfa almadılar. Ben ilk anaokulundan başladım. Hiç anaokulunda da kalmadım. Normalde 8'e gidiyordum. İşte benim hayatımda bu. Böyle bir hayatım var. Millet böyle güzel güzel vlog çekiyor. Böyle kameramanları var. Benim kameram yok, kameranım yok. Arkadaşlarım çok yok çünkü Covid-19 salgını var. Dışarı çıkamıyoruz. Malum. Telefonuma normalde her şeyi kaydetmiştim. Ama maalesef gitti. Her şey çünkü bir durduruyorum, bir açıyorum, gidiyordu. Telefonu bıraktım, kameraya geçtim. Kameram bozuldu. Her şey bugün üst üste geliyor maşallah.
Evet, siz de benim gibi evde kalabilirsiniz. Şarkı söyleyebilirsiniz. Sesim kötü olabilir çünkü ben biraz hastayım. Ama merak etmeyin, Covid-19 salgınına yakalanmadım. Size birkaç şarkı söyleyebiliyorum. Nereden şarkı söyleyeceğim? En önemlisi. Burada benim bir şeyim var. Bununla söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bununla söyleyeceğim. Bu ne derseniz, bu benim internetimin şeysi, <laughs> anteni. Anteni ne söyleyeceğim? Mikrofonum yok. Mikrofon olarak buraya kullanacağım böyle. Ya da ne bileyim, şöyle tutup böyle de söyleyebilirim. Ben böyle söyleyeceğim. Anten gerçek gibi yalnız. Evet, başlıyoruz. <clears throat> Sesim kötü olabilir. Hak veriyorum size. Kameram da kötü olabilir. Ona da hak veriyorum. Başlıyoruz. Sana yani... Ay, iğrenç bir sesim var. Evet. Nalan'ı söyleyecektim ama söyleyemedim. Size bir sorum olacak. Hiçbiri tarafından arkanızdan bıçaklanıldınız mı? Evet. Bıçaklanıldınız mı? Yani hiçbirisi sizi terk etti mi? Beni terk ettiler. Beni seven var. Çok şükür. Ama çok kötü bir şey seven. Neden? 5'e gidiyor. Hani benim gibi. Burcu Boğa. Benim de Burcu Boğa. Vlog bir daha ne zaman çekelim? Bu soru da sürekli bana soruluyor. Ama kuzenlerim soruyor bunu. Çünkü bu benim ilk vlogum. Sürekli vlog çek, senden anca vlogger olur. Bir avukat olur. Çünkü çok konuşuyorum. Çok konuşarak bir avukat olunur. Doğru. İkna edebilirim. Ondan sonra işte benim hayatım böyle. Arkadaşlarım sürekli bana vlog çek, vlog çek deyip duruyordu. Ben de çekeyim dedim. Hep eskiden çektim. Ne çektim? Sınav videoları çektim salak gibi. Sonra onları sildim. Hoca bize bir ilham verdi. Dedi ki siz de bir vlogger olabilirsiniz ya da bir YouTuber olabilirsiniz. Ama aklımdaki TikToker da olacağım. Instagram'ı bilmiyorum, o var mı? Onu ben kendim uydurdum. TikToker da olabilirim çünkü TikTok'um var. 415 takipçisi var. Kuzeniminki benden daha azdı ama gittikçe onunkisi artıyor. Canlı yer açabiliyor, ben açamıyorum. Çünkü beni takip edenler hiç kimse yok. En alta koyacağım. En alta. Yani belki bir yere yazarım. Daha edit yapmayı daha bilmiyorum. Çünkü yeni başladım. Ama TikTok'ta edit yapabiliyorum. Bunu çok iyi biliyorum. Çünkü TikTok'a ilk ben TikTok'a başladım. Sonra Facebook. Sonra Instagram. Sonra Instagram'dan sonra ama Facebook'a ne zaman başladım? Facebook'a ben Yani kardeşim doğduğunda falan başladım ben. Kardeşim ne zaman doğdu? 2014'te. Ben 2014'te başladım. Evet bu. Hayat 2014'ten beri devam ediyor. Pardon, ben ilk önce Facebook, Instagram, TikTok. TikTok yerine eskiden Musical.ly vardı. Onu ben sevmiyordum. Hep sıkıcı falan diyordum. O yüzden sildim. Sonra TikTok geldi, onu çok sevdim. Ondan sonra Instagram'da bir sürü hesap açtım. En son hesap açtığım şey şu. Ceren Yaldız'ı çok seviyorum. Onun için bir hesap açtım. En son açtığım hesap TikTok'ta ve Instagram'daki açtığım hesaplar. Bu. Ceren Yaldız'ı çok seviyorum. Buradan onu çok selamlarım. Evet, saçımla ilgili soru sorabilirsiniz. Saçın neden bu kadar kısa? Kısa, neden kısa? Cemre Solmaz'a özenmiyorum. Seviyorum ama özenmiyorum. Niye? Niye? Çünkü ben pazar günü kestim saçımı. Kesmem gerekiyordu. Çünkü saçım artık burama kadar falan geldi. Çok sıkıldım. Saçım daha burada ama ben buradayken kestirdim. Pazar günü kestirdim. Çünkü pazartesi okul vardı. Ondan sonra saçımı kestirdim. Ama kuaför kestiremedim işte. Kuaförler kapalıydı. Ondan sonra gittim evde kendim kestim ama bu şekilde oldu. Sürekli her zaman bu böyle kıvrılıyor. Hiç sevmiyorum. Böyle dümdüz bir saçım olsa daha güzel. Ama seviyorum saçlarım kahverengi güzel. Ama eğer bir şansım olursa bir İstanbul'a gidersek hayır Furkan mıydı neydi? Furkan Şişman'ın bir şeysi var. Dükkanı var. Ona gitmek istiyorum. Yani güzel bir dükkan olduğuna inanıyorum. Çünkü çok seviyorum Furkan Şişman'ı. Furkan Şişman'ı ben ilk nerede tanıdım? Nerede tanıdım? Kürşat Juan'ı belki biliyorsunuzdur. Ben onun kanallarını izlerken onunla karşılaştım. Baktım bu adam kuaförcü, çok da iyi yapıyor işini. Belki gidersem saçımı da boyattırırım falan dedim. Sonra gittim. Ondan sonra abi gittim derken eve geldim. Anneme söyledim. Anne ben gidebilir miyim işte falan dedim. Annem hayır olmaz dedi. Çünkü İstanbul'da oturmuyoruz. İstanbul'da 3 saat. Bir kuaför için 3 saat mi gideceğim? Derseniz giderim. Ona da giderim. Yeter ki Furkan Şişman'la karşılaşayım, saçımı yaptırayım. Ondan sonra Cemre Solmazlar çünkü sürekli o dükkana geliyor. Ben de o dükkana gideyim. Yeter ki bunu istiyorum. Beni tanıdınız. 12 dakikadır yayındayım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir saniyenizi ayırıp beni beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. İnşallah ileride sizin de bir aklınıza eser ve kapatıyorum. Yani aklınıza eser derken inşallah bir YouTuber olursunuz. Görüşürüz.